Herkese merhabalar. Bugün göz kapağı egzamasını anlatmak istiyorum. Göz kapağının da egzaması olur mu? Evet, oluyor. Göz kapağı egzaması nedir? Nedenleri nelerdir? Teşhisi, tedavisi nasıl yapılır? İşte bütün bunları sizler için anlatmak istiyorum. Göz kapağı egzaması deyince özellikle üst ve alt göz kapağını tutan, bazen tek taraflı, bazen çift taraflı, bazen tek üst göz kapağını, bazen iki göz kapağını tutabilen ve ciltte kaşıntılı, pullanma, kızarıklık şeklinde kendini gösteren tabloya biz göz kapağı egzaması diyoruz. Peki göz kapağı egzaması sık mı? Özellikle gençlerde ve yetişkinlerde daha çok görülüyor. Çocuklarda da eğer egzama varsa, özellikle beraberinde vücudu tutan atopik dermatit varsa o zaman görülebiliyor. Genelde gençlerde ve yetişkinlerde görülüyor sonuç olarak. Peki bu göz kapağı egzamasının nedenleri neler? En sık neden alerjik kontak dermatit, yani temasa bağlı alerji. Daha sonra atopik dermatit, yani vücudumuzda genel bir atopik dermatit varsa ve seboreik dermatit, yani e, bu yağ bezlerini tutan bir dermatit varsa. Bunlara bağlı genelde gelişiyor. Yani genelde baktığımız zaman çok da fazla bir nedeni yok. Ama genetik faktör tabii ki özellikle atopik dermatit için önemli. Peki teşhisi nasıl koyalım? Bu göz kapağı egzamasının belirtilerini daha detaylı anlatacak olursak nasıl olur? Özellikle göz kapaklarında kaşıntı, pullanma, kızarıklık şeklinde kendini gösteriyor. Bazen tek göz tutulur, bazen iki göz, bazen alt göz kapağı, bazen üst göz kapağı tutulur. Bunlar tutulur ve kaşıntı, kızarma, yanma kendini gösterir ama tabii kaşınma önemli bizim için. Bu gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Bazen de tabii vücutta yaygın atopik dermatit egzama varsa özellikle eklem yerlerinde, boyunda yine egzama ile karşılaşabiliriz. Peki teşhisi nasıl koyalım? Özellikle göz kapağı egzaması klinik belirtilerle baktığınız zaman değerlendirip teşhis konulabilen bir durumdur. Önemli olan bu göz kapağındaki problemin acaba bir seboreik dermatit mi, temasa bağlı bir alerji kontak dermatit mi? Bunu değerlendirmek gerekiyor. Ona göre karar vermek gerekiyor. Yani burada alerjik kontak dermatit mi değil mi? Onu değerlendirilmesi önemli. Ee, ve beraberinde atopik dermatit var mı? Örneğin seboreik dermatit varsa acaba saçlı deride problem var mı? Yani burada bir yağlanma var mı? Yani bu seboreik dermatiti tutulduğu koltuk altında problem var mı yok mu? Onların değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında Ne yapmak gerekiyor? Başka bir hastalık açısından ne dedik? Atopik dermatit değerlendirdik, seboreik dermatit ve alerji kontak dermatiti değerlendirmek için yapmamız gereken şey aslında basit. Ne yapılması gerekiyor? Yama testi yapılması gerekiyor. Bu alerji kontak dermatitin de en sık sebebine baktığımız zaman genellikle ne oluyor? Metala bağlı alerji oluyor ve kokulara karşı alerji gelişiyor. Özellikle kullandığımız nemlendiricilerin, kozmetiklerin içinde bulunan kokular. Onun için kokusuz olan ürünler tercih etmek gerekiyor. Bakıyorsunuz bazen de iritasyona bağlı olabiliyor. Yani temas alerjisi şeyde çıkmıyor yama testinde. İritasyona bağlı olabileceği aklımıza geliyor. Ve bazen de hiç aklınıza gelmiyor. Tırnağınızda tırnak bakımı için kullandığınız ürünler alerji yapabiliyor. Çünkü tırnağınızda uyguladığınız bu ürünler göz kapağını temasla orada alerji yapabiliyor. Saç boyası alerji yapabiliyor. Saçınızı boyattırıyorsunuz, bakıyorsunuz göz kapağını da etkileyebiliyor. Bunlar da alerji yapabiliyor. Onun için bütün bunları da değerlendirmek için alerji kontak dermatit var mı yok mu diye bakmak için ne yapmak gerekiyor? Özellikle bir yama testi yapmak gerekiyor. Yama testinde alerjiniz varsa ona göre de önlem almanız gerekiyor. Seboreik dermatit ise nasıl teşhis koyuyoruz? Seboreik dermatit tutulum yerlerine bakıyoruz. Özellikle seboreik dermatitte boyunda, koltuk altlarında da belirtiler olabilir. Saçlı deride de belirtiler olabilir. Seboreik dermatitin klinik bulgularına uyuyor mu, uymuyor mu o değerlendirmekte fayda var. Atopik dermatit, yani vücuda eğer genel bir egzamamız varsa o zaman da ne yapmak gerekiyor? Bunu değerlendirmek gerekiyor. Çünkü atopik dermatit varsa göz kapağında tutulabilir tabii ki. Bunun da ilk belirtilerinden olabilir. Özellikle küçük çocuklarda atopik dermatitin ilk habercilerinden olabilir. Ama genelde küçük bebeklerde seboreik dermatit olma ihtimali biraz daha yüksektir. Çünkü özellikle kafada da genelde seboreik dermatit belirtileri de varsa ön planda onu düşünmekte fayda var. Peki bu hastalık hangi hastalıklarla karışıyor başka? Bir kere sedef hastalığı olabilir. Sedef hastalığının belirtileri olabilir. Bunun dışında dermatomiyozit diye bir tane romatizmal hastalık var. Onun için tırnak değişikliği var mı? Eklemlerde problem var mı? Ağrı var mı yok mu? Onu değerlendirmek gerekiyor. Bazen doğum lekesi olabiliyor. Nevus dediğimiz doğum lekesine bağlı olabilir. Bunun dışında bazen yeni doğan lupusu olabiliyor. Bazen gül hastalığı olabiliyor. Yani bir gül hastalığının bir belirtisi olabiliyor. Yani bu tür bazı hastalıklarla da karışabiliyor. İşte bunu klinik belirtilere göre deneyimli olan insanların değerlendirilip ona göre karar vermesi gerekiyor. Peki tedavide ne yapalım? Tedavide de özellikle alerji kontak dermatite bağlıysa gözdeki alerji ne yapmak lazım? Göz kapağındaki alerjiler bir kere kaçınmak gerekiyor. Bunlardan kaçınacağız. Alerji kontak dermatitten kaçınmamız gerekiyor. <clears throat> ee, yani Nikelse eğer alerjimiz metallerden kaçınmamız gerekiyor. Çünkü nikel deyip geçmeyin. Nikelde şey sanıyorsunuz, küpe takmamayla bu iş çözülüyor sanıyorsunuz ama nikel içeren birçok besin var. Bu besinlere karşı diyet yapmak gerekiyor. Öyle o kadar kolay değil. Ve bunun dışında içinde koku içermeyen özellikle ürünler kullanmayı tavsiye etmek gerekiyor ve özellikle egzamayı düzeltici tedaviyi kullandıktan sonra tekrarlamasını engellemek gerekiyor nemlendiricilerle. Bu nemlendirici seçiminde özellikle koku içermeyenlerini tercih etmek gerekiyor ve egzama tedavisinde kullanılan kortizonlarını biraz etkisi düşük olanını kullanmak gerekiyor. Çünkü göz kapağı incedir. İnce olduğu için bu bölgeye daha e, hafif etkili olanlarını kullanmak gerekiyor. Ve eğer bir aydan uzun süre ihtiyaç oluyorsa kortizona, o zaman muhakkak kortizon içermeyen kremlere geçmek gerekiyor. Onları da belirli dozlarla kullanmak gerekiyor. Kaşıntıyı azaltıcı bazen ilaçlar kullanılabilir ama genelde kaşıntının nedeni cildin bariyeriyle alakalı problem olduğu için genelde antihistaminikler çok fayda sağlamaz. Bu göz kapağındaki e, bu egzamaya bazen de havadaki alerjenler de sebep olabiliyor. Bakıyorsunuz mobilyaların boyaları bile göz kapağında problem yaratabiliyor. Temasa bağlı alerji yapabiliyor. Ve kedi, köpek alerjenleri, havada bulunan kedi köpek alerjenleri, polen alerjileri, ev tozu alerjileri de göz kapağında alerjiler yapabilir. Onun için bazen ciltten alerji testi de yapılması gerekebilir. Sonuç olarak göz kapağı egzamasının da alerjinin de tedavisi var. Tedavilerin düzgün bir şekilde yapılması lazım. Bu kaçınılacak ürünlerden kaçınılırsa ve tedavi edilir, nemlendirilirse o zaman göz kapağı alerjilerinden, egzamasından kurtulabilirsiniz. Sonuç olarak göz kapağı egzamasını da anlatmış olduk. Güncel videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız İstanbul Alerji YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Aynı zamanda İstanbul Alerji Instagram sayfasını, İstanbul Alerji TikTok sayfasını takip ederseniz seviniriz.